Arkadaşlar
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
bugün sizlerle birlikte adı Bici Bici olan şeyi. Meyveli.
Bici bici.
Arkadaşlar bu gül suyu gibi bir şey.
Şimdi bir tane alalım.
Eridiğinde de suyunu içmemiz için bize pipet verilmiş. Ben kaşık kullanmak istemiyorum. Zaten bu hemen eridiği için pipetini kullanacağım. Koyuyorum. İçinde çilek ve muz var.
Bugün videoyu kapattık ya.
Evet. Ömer Asaf. Ömer Asaf bir dakika tabağını gösterebilir miyim ne yaptığını? Evet arkadaşlar, Ömer Asaf'a bakar mısınız ne yapmış? Cici bicinin üstünü yemiş, bütün meyvesi kalmış.
Bici bici.
Bici bici işte. Karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz.
Buna niye bici bici demişler ya?
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Güzel mi? Ya ben bitirdim, sizinki daha dop dolu.
Aşağıda küçücük bir buton var.
Hey!
Benimki de mi?
Zilleri açmayı unutmayın.
Ha, video mu çekiyorsun?
Bye bye.
Benimki doktor mu?
He.
Ama ya.